Arkadaşlar merhabalar. Ee, bıçak bilediğim üç H P'lik bir polisaj e, motoru gördüğünüz gibi. Birkaç arkadaş bana şartelin e, terste bulunduğu için e, yerini değiştirmemi tavsiye etmişti. E, şimdi bugün de elimiz değdi, nasip oldu. Bugün inşallah onun, onunla uğraşacağım. En azından bu şekilde sorunla yaşayanlar arkadaşlar için de bir yol gösterir diye videoyu çekelim dedik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi içinde iki tane on üçlük bir somunumuz var. Civatamız var. Bunu söktüğümüz zaman arkadaşlar, ikisini söktüğümüz zaman bu kutuyu ters çevirebiliyoruz. Yani şarteli kendimize doğru döndürebiliyoruz. Bu da e, makinenin dönüş yönünü de değiştirmek değil de sadece şartel yönünü değiştirmek anlamına geliyor arkadaşlar. E, kabloların herhangi birinin yerini ellemiyoruz. Sadece şu gördüğümüz muhafaza kutusunu arkadaşlar. Şunu göstereyim şöyle. Şu gördüğümüz arkadaşlar muhafaza kutusunun yönünü değiştiriyoruz. Yani şarteli kendimize doğru çeviriyoruz. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Ben de size göstermiş olayım. Zaten ben arkadaşlar e, somunları gevşetmiştim. Evet, somunları gevşetmiştim zaten ben onların. O yüzden şu somunları hemen civatadan hemen arkadaşlar sökelim ve yönümüzü değiştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir getireyim, siz de görmüş olun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ayırma işlemini yaptım. Şimdi arkadaşlar ters çevireceğim. Arkadaşlar burada herhangi bir şey dediğim gibi ellemiyoruz. Sadece kutumuzu, alt muhafazamızı yönünü değiştiriyoruz. Bu da ne yapıyor? Bize bizim direktmen dönüş yönümüzü etkilemiyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunu çevirdiğimiz zaman şöyle bakın bu tarafa doğru gelmiyor. Çünkü şu kablolar arkadaşlar bu, bu tarafa e, gelmemize izin vermiyor. O yüzden şarteli söküp şarteli döndüreceğim arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Kabloların yerini değiştirmeyeceğim. Ama şarteli şuradan söküp yön, sadece yönünü değiştireceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Yoksa tam yerine oturmayacak. Şimdi onu değiştireyim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi şarteli bu yerine boşalttım. Şimdi rahat bir şekilde arkadaşlar bu bize dönecektir. Yani engel olmayacaktır. Gördüğünüz gibi bakın kabloları bu tarafa aldım arkadaşlar. Fark ettiyseniz eğer. Az önce kablolar böyleydi arkadaşlar. O yüzden yanaşmıyordu. Şimdi kabloları bakın bu tarafa aldım. Çok rahat bir şekilde şimdi artık yanaşacaktır. Evet, bakın gördüğünüz gibi rahatça yanaştı arkadaşlar. Şimdi ben çıkarırken şu arkadaşlar şu kısımlardan pul düşmüştü. Onları geri yerleştireceğim. Şöyle arkadan gösterelim. Şu arkadaşlar pullar gördüğünüz gibi birer tane buraya atılıyor. Diğer somuna da aynı şekilde civataya da bir pulunu attım. Şimdi getirip sadece yerleştirmesi kaldı arkadaşlar. İçten çekelim görsünler. Evet. Şimdi arkadaşlar önce birini hafiften bir tutturayım. Çünkü diğerinin somunu çünkü düşüyor. Onu da ona göre yavaşça ayarlamam lazım. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey bundan ibaret. Evet. Şartelimizin yönünü değiştirdik arkadaşlar. Şimdi şartelimizi geri yerine monte edelim. En azından bir daha bu sıkıntıyı arkadaşlar çekmeyelim. Arkadaşlar neyi fark ettim? Şu kablo biraz kısa geliyor. O yüzden bıçakla buradan biraz açacağım ki ne rahatça uzansın diye. Çünkü şartelimiz yerine tam oturmayacak. Bıçakla açayım, devam edeyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz burayı açacağım böyle. Açacağım ki en azından kablolar e, sıkıntı yapmasın. Rahatça uzasın kablo diye yapıyorum arkadaşlar bunu. Çünkü şartelimiz oturmuyordu.
Çünkü arkadaşlar şu içten gelen sargı e, kabloları kısa biraz. O yüzden ona engel olmasın diye yapıyorum. Şimdi arkadaşlar rahatça oturacaktır. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz kablolar kısa geliyor. Şarteli ben uzattım. Siyah kablomuz biraz iyi ama sargıların özellikle arkadaşlar kabloları biraz kısa geldiğinden şartel tam e, oturma yapmıyor arkadaşlar. Ona bir ayarlama yapmam lazım. Sanırım şöyle yanaşacak galiba. Bir bakmam lazım arkadaşlar. Evet, şöyle getirdiğimiz zaman sanırım ideal olacak gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi az önce bahsetmiştim. E, şu sargı kısmı arkadaşlar biraz kablomuz çok kısa geldi. E, çünkü şurada şartelin eski yerinde ters çevirdiğimiz için tam kavuşmuyordu arkadaşlar. Şarteli buraya tam yanaştırmıyordu. Ben de biraz hafiften bir, bir bağlantı atarak rahatça şartelimizin buraya e, kavuşmasını arkadaşlar sağladım. Artık bu konuda bir sıkıntı çekmeyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha bunu kısaltacağım hatta. Gördüğünüz gibi rahatça işlemimiz arkadaşlar yapılacak. Evet. Şimdi arkadaşlar bağlantısını yapalım, bitirelim. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim hemen yakından. Arkadaşlar yön değiştirdiğimiz zaman, yani şu altın kutusunu yer değiştirdiğimiz zaman sargı bezi, benimkinin üç H P olan modelini söylüyorum. Sargı bezi diyorum pardon. Sargı kablolarımız kısa geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavuşmuyor. Ben de şöyle gördüğünüz gibi bir ara bağlantı attım ki rahatça oraya kavuşsun diye. Sıkıntı olmasın diye. E şu an işlemimiz bitti gördüğünüz gibi. Sıkmalarımızı da yaptık. Ve makinemizi hemen bir deneyelim. Bakalım bir sıkıntı var mı? Evet arkadaşlar. Makinemizin bu tarafa doğru dönmesini, bu tarafa doğru dönmesini bekliyoruz. Şartelimizi monte ettik. Sadece açma kapama yapacağım. Gayet güzel arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Makinemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıya doğru dönüyor. Şartelimizi de buraya almış olduk arkadaşlar.
Bence gayet güzel oldu. Bu arada tavsiyede bulunan ustalara da arkadaşlar teşekkür ediyorum. İşin gerçeği aklımdaydı ama bir türlü elim değmiyordu. Onların vesilesiyle de artık yönümüzü değiştirmiş olduk. En azından böyle yerini değiştirmek isteyenler olursa da umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, kolay gelsin.